Milyon sekiz yüz otuz bir bin T L ödeme gerçekleşti. Bu rakam iki bin yirmi dört yılına ait. Ayrıca iki bin yirmi dört yılında on dokuz milyar iki yüz kırk altı milyon beş yüz yetmiş beş yüz yetmiş iki bin beş yüz seksen bir T L beslenme desteği sağladık. Yurtlarımızda öğrencilerimize sabah kahvaltısı ücretsiz, akşam yemeği ücretsizdir. Yurtlarımız yalnızca öğrencilerimize değil, zor günlerde tüm milletimize kapılarını açan güvenli bir yuvadır. Pandemide, depremde, yangın, sel gibi felaketlerde yüz binlerce vatandaşımızı yurtlarımızda ağırladık. Yine altı Şubat depreminde bir milyon altı yüz bin vatandaşımıza yurtlarımızda hizmet verdik. Gençlerimizin yaz ayları boyunca ülkemizin güzelliklerini yerinde görmeleri için başlattığımız Seyahatsever projesiyle bu yılda yüz bini aşkın gencimize yurtlarımızda ücretsiz olarak hizmet verdik. Bunun yanında sporcularımıza talep edilen e, organizasyonlarda yurtlarımızı ücretsiz olarak vatandaşlarımızın, sporcularımızın, halkımızın hizmetine sunuyoruz. Seyahatseverle birlikte bugüne kadar beş yüz on sekiz bin yedi yüz on üç öğrencimiz, gencimiz Türkiye'yi gezme ve yurtlarımızda konaklama imkanı buldu. Bunlar beş gün boyunca ücretsiz olarak yurtlarımızda kalıyor. G S B yurtları bu yönüyle gençlerimize, milletimize umut ve güven veren, hayatlarını kolaylaştıran, fırsatlar sunan ve gönüllerine dokunan bir yaşam alanıdır. bir milyon yatak kapasitesine ulaşmak, bir milyon gence güvenli bir yuva, huzurlu bir gelecek sunmak demektir. Ve bu önemli bir başarı hikayesidir. Elbette bu rakamlar bizim için nihai varış noktası değildir. Yapımı hızla devam eden yurtlarımız var. Onların kısa süre içerisinde tamamlanacağı bilgisini de buradan paylaşmak istiyorum. Gençlerimiz için gece gündüz çalışmaya, çıtayı her geçen gün daha da yükseğe taşımaya devam edeceğiz. Onların her adımında yanında olmak, yolunu açmak, yükünü hafifletmek için hizmetlerindeyiz. Bu anlayış doğrultusunda an itibariyle, an itibariyle iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılı Gençlik ve Spor Bakanlığı yurt başvurularını başlatıyoruz. iki altı Eylül tarihleri arasında ülkemizin dört bir köşesindeki gençlerimizin başvurularını bekliyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Ek kontenjan, yatay ve dikey geçiş, özel yetenek, lisansüstü eğitim ile normal öğrenim süresinde eğitimini tamamlayamayan ve bununla birlikte bir yüksek öğretim programından mezun olup ikinci üniversitesini okumakta olan öğrencilerimizin yurt başvurularını da üniversite ile ilgili süreçleri tamamlandıktan sonra alacağız. Yurt başvurularını on iki kamu kurumundan gelen verilerle dijital ortamda analiz ediyoruz. Hiçbir şekilde kimsenin dokunması mümkün değil. Bunun hepsi bilgisayar ortamında dijital olarak tamamlanmakta. Titizlikle yürüttüğümüz süreçte öğrencilerimizi gelir, başarı ve sosyal durum kriterlerine göre değerlendiriyoruz. Öğrencilerimizi kazandıkları üniversitelere en yakın yurda yerleştirmeye gayret ediyoruz. Bu yerleştirmelerde yapay zekayı etkin bir şekilde kullanıyoruz.
Bu sayede bölüm, puan ve başarı kriterlerini tek tek analiz etme ve buna göre başarılı öğrencilerimizi otomatik olarak en yakın yurda yerleştirmeye gayret ediyoruz. Adaletli ve şeffaf hizmet anlayışımızdan taviz vermeden süreci tamamlayacağız. Değerli arkadaşlar, bir kez daha altını çizmek istiyorum. Dünyanın en büyük kapsayıcı, modern ve konforlu yurt ağına sahibiz. Yurtlarımızın standartları oldukça yüksek. Tercih edilme oranımız bu iddiamızın en açık ispatı. Bu gurur hepimizin, aziz milletimizin destek, güven ve teveccühü sayesinde hizmetlerimizi bu noktalara taşıdık. Sağlık ve esenlik içerisinde geçecek bir başvuru süreci temenni ediyorum. Ayrıca şunu da ifade etmek istiyorum. Bu süreçte sıklıkla gençlerimizin ihtiyaçları üzerinden süreci manipüle eden bir kesim oluyor. Hep aynı algıyla kamuoyunu yanlış bilgilendiriyor ve yönlendiriyorlar. Bunlardan biri üniversitelerdeki öğrenci sayısına denk bir yatak kapasitesinin olmayışı ile ilgili. Bakınız, Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nın verilerine göre örgün yüksek öğretim gören öğrenci sayısı dört milyon yüz elli üç bin dokuz yüz seksen birdir. Bu öğrencilerin hepsi yaşadığı şehrin dışına çıkmıyor. Belirli bir kısmı kendi yaşadığı şehirdeki üniversiteye yerleşiyor. Evinden uzaktaki gençlerin ise bir kısmı bakanlığımıza başvuruda bulunurken bir kısmı ev tutuyor, bir kısmı da özel yurtta kalmayı tercih ediyor. Bunlar tamamen kendi tercihleri. Yani öğrencilerimizin tamamı bakanlığımızın yurt başvurusunda bulunmuyor. Burada esas olan yurtlarımızda barınmak için yapılan müracaatın karşılanmasıdır. Geçtiğimiz yıldan örnek vereyim. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim döneminde yurtlarımızda toplam üç yüz doksan sekiz bin beş yüz yirmi yedi öğrenci müracaatta bulundu. üç yüz doksan bir bin yedi yüz yetmiş ikisi yani yüzde doksan sekiz virgül otuz biri öğrencimizi yurtlarımıza başarıyla yerleştirdik. Son iki yılda yüz öğrencimizden doksan sekizini yurtlarımıza yerleştiriyoruz. Bu yılda hedefimiz talep eden tüm öğrencilerimizi yurtlarımıza yerleştirmektir. Ailelerimiz de, gençlerimiz de müsterih olsun. Bizler gençlerin huzuru, sağlığı ve başarısı için yirmi üç yıldır olduğu gibi kendimize yarışmaya, gençlerimizin imkanlarını güçlendirmeye devam edeceğiz. Onların hem bugünleri hem yarınları için yurtlarımızın altyapısını çok daha ileriye taşımak adına çalışmaya devam edeceğiz. Gençlerimiz hayatlarının en önemli evresindeyken bize düşen onların hayatlarını kolaylaştırmaktır. Bize güvenen her bir genç kardeşimize uzanan ilk el olmaktan mutluluk duyuyoruz.